Konuş lan! Konuş!
Üsteğmen Serdar Mert'ten mi alıyorsun bilgileri? Kaset ve datayı Üsteğmen'e mi verdin? Söyle!
Size tek söyleyeceğim, Üsteğmen Serdar Mert, soyadından da anlaşılacağı gibi mert bir insandır. Bir zamanlar emrinde görev yapmış olmaktan gurur duyuyorum. Başka bir şey yok.
Konuş lan! Oradan kasetle data nerede?
Yedim dedim ya, it oğlu it. Yedim.
Ulan uğraştırma beni. Nasıl olsa vereceksin onları.
Sen mi alacaksın lan topal? Hı? Al o zaman. Hadi.
Lan gebertirim seni. Lan gebertirim seni lan. Kolay ölüm yok la sana. Yalvaracaksın. Beni öldürün diye inim inim inleyeceksin lan. Lan konuş lan.
Albay bu işi sıkı tutuyor.
Karapınar Komutanlığı'ndan arıyorum.
Konuş lan. Konuş Kordon. Kasetle data nerede? Söyle. Ne diyorsun lan? Anlamıyorum oğlum, ne diyorsun? Aa, aa, aa.
Beni böyle mi konuşturacaksın lan topal? Ölürüm de vermem o kasetle datayı.
Kulağımı kopartacaktı manyak. Şimdi sıra bende la. Ne o la? Çok mu acıdı? Daha bu ne ki la? Seni parça parça doğrayacağım. Gelsin de komutanın kurtarsın seni ha? Ha?
Burada bekle.
Ama tek başınıza...
Bekle dediysen bekle. Hadi bismillah.
Bekle. Geliyorum Celil'im.
Dur.
Dur kahraman.
Öleceksin oğlum, öleceksin. Şu ifadeyi imzala, serbestsin. Bırak gerisini Üsteğmen düşünsün la. La canından kıymetli mi bu adam be? Hadi.
Ulan Topal. Hala kafan basmıyor değil mi? Ulan o komutan kıymetli be. O komutan canımdan bile kıymetli.
Eyle, madem öyle. Bunu sen istedin oğlum. Hadi kordon. Öt la. Yoksa gözünü çıkartacağım la. İyi ya. Benden günah gitti. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?